Herkese merhaba, ben Şef Simla Çilingiroğlu. Saf Tariflere hoş geldiniz. Şimdi sizlerle yemyeşil bir smoothie yapacağız ve sonra onu kaseye aktaracağız. En sevdiğim meyveler var içerisinde. Ananas, kivi ve hiç tahmin edemeyeceğiniz bir şey, ıspanak var. Tadı gerçekten böyle yok oluyor bütün bu malzemelerin içerisinde ve çok lezzetli hale geliyor. Mineral bakımından da yukarıya çekmiş oluyoruz. Harika bir tarif. Hadi gelin başlayalım. Bir tane mutfak robotuna ihtiyacınız olacak. Önceden buzluğa atmış olduğum muzlar var. Böyle hafif kararmaya yakın olduğu zaman siz de kabuklarını soyup buzdolabı poşetinin içerisine koyup onu dondurabilirsiniz. Dondurmalarda, smoothie'lerde donuk olması ekstra kıvam verecektir. Yoğun bir kıvamı olacaktır. Donuk olması o anlamda çok önemli. Eğer oda sıcaklığındaki muzu kullanırsanız püre haline geçirdiğinizde direkt böyle sıvı bir püre olmuş olacak. Ama şimdi yoğun kıvamlı olacak. Badem sütü tercih ettim. Ispanakla çok güzel oluyor. Ve yine önceden dondurmuş olduğum ananasları ekliyorum. Ve ıspanak burada gizli silahım. Çinko bakımından çok zengin olduğunu biliyorum. Ve moringa tozu koyuyorum. Moringa tozu gerçekten böyle çok güçlü bir silah <laughs> diyebilirim. Ee, inanılmaz enerji veriyor ve antioksidan. O yüzden ben bunu yeşil olan bütün tariflere ekliyorum. Hem rengini de daha fazla koyulaştırıyor. Çok güzel oluyor. Şimdi içerisine birazcık da kivi koyuyorum. Fakat bir kısmını da saklıyorum ki sunumda kullanalım. Son olarak bitkisel protein tozumu koyuyorum. Ee, sports versiyonunu koydum. Fakat bunun içerisine greens de çok yakışacaktır. Muhakkak deneyin ikisini de. Memnun kalacağınıza eminim. Şimdi hepsini robottan geçiriyorum. En sevdiğim Hindistan cevizi kaseleri. <laughs> Böyle kendimi Hawaii'de gibi hissediyorum. Değişik tropikal bir hava yaratmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi yoğun kıvamlı bir smoothie. Eğer bunu içecek olarak tüketmek istiyorsanız süt miktarını arttırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi oldukça pratik. Şimdi en eğlenceli kısım. Bol bol böyle kırmızı meyveler aldım ki onların da antioksidan değeri çok fazla olduğu için böyle istediğim gibi süslüyorum. Ve bu yeşilliğe harika bir lezzet katıyorlar.
Kiviler. Kara buğday granolası var. Biliyorsunuz kara buğdayda gluten yok. Hassasiyeti olanlar tercih edebilirler. Benim hassasiyetim olmamasına rağmen çok seviyorum. Bu da çikolatalı versiyonu. Ee, şu şekilde. İçerisinde kara buğday, hurma püresi, fındık, Hindistan cevizi tozu, yaban mersini, hurma suyu yok yok. Yani hepsi bütün tatlarla birbirlerini e, homojen bir şekilde e, desteklemiş oluyor. Bütün tatlar bir arada. Buradaki bütün granolayı koyacağım galiba çünkü çok seviyorum. Evet. Ve biraz badem aralara. Artık bu sunum kısmı tamamen sizin kişisel zevkinize kalmış. Fıstık ezmesi de üzerine ekleyebilirsiniz. Biraz yaban mersini şöyle şuralara harika olacak. Onun da hafif böyle arkadan gelen ekşi tadı hakikaten çok yakışacak. Ve son olarak kabak çekirdeği şöyle aralara. Ara öğünlerde, kahvaltıda, akşam yemeğinde ağır ağır bir şey yemek istemiyorsanız gayet güzel, besleyici bir kase oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Denemenizi isterim. Denerseniz muhakkak yorumlarda fikirlerinizi bana yazın. Afiyet olsun.